Beşinci soru, Sedef'in kenar uzunlukları on iki santimetre ve on altı santimetre olan kare şeklindeki blokları vardır. Sedef aynı türdeki blokları aşağıdaki gibi A ve B noktaları arasında bloklar üst üste gelmeyecek ve aralarında boşluk kalmayacak biçimde yerleştirmiş. Bakın on ikileri de yerleştirmiş. on altıları da yerleştirmiş. Şurası daha olsun. Bu ne demek? A B uzunluğu hem on ikinin hem on altının katı. Şimdi yani ekok sorusu. Önce bir ekok on iki on altı yapalım. Şöyle bir şey hızlıca düşünebiliriz. Bakın bu dört çarpı üç, bu dört çarpı dört. Şunlar aralarında asal, çarptık on iki, dört ile çarptım kırk sekiz. Yani bunların ekoku tabii kırk sekiz rahatlıkla da görebilirdik aslında ama kırk sekiz geldi. A ile B noktaları arasındaki uzaklık üç ile üç buçuk metre arasındadır. Demek ki ben kırk sekizinin katlarını alacağım. Bu aralığa sokmaya çalışacağım. Şimdi ben kırk sekizin beş katını alsam iki yüz kırk santimetre yapar. Bir kırk sekiz daha eklesem iki yüz seksen sekiz yapar. Bir kırk sekiz daha eklesek bunun üzerine şurası altı. Buradan kaç geldi? otuz altı, üç yüz otuz altı. Şimdi bir kırk sekiz daha eklersem burayı geçiyorum. Demek ki A ile B noktaları arasındaki uzaklık üç yüz otuz altı santimetre. Buna göre şu karelerden hangileri yeterli sayıda kullanılıp yukarıdaki gibi A ile B noktaları arasında boşluk kalmayacak ve üst üste gelmeyecek biçimde yerleştirilebilir. Şimdi üç yüz otuz altı, bakın bu beş katı, altı katı, yedi katı kırk sekizin. Yani yedi çarpı kırk sekizin işlem kolaylığı olması açısından böyle yapıyorum. Şunlara bölünmesi lazım. yirmi dörde tam bölünür mü? Evet, kırk sekiz zaten tam bölünüyor. Bu oldu o zaman. kırk ikiye tam bölünür mü? Bakalım. Sadeleştirdim altı. E, kırk sekiz de altıya tam bölünüyor. Demek ki kırk ikiye de tam bölünebilir. altmış üçe bakalım. altmış üçe bölünmeyecek çünkü altmış üç yedi çarpı dokuz, kırk sekiz dokuza bölünmediği için bu olmayacak. Yani cevap bir ve ikinci öncüllerin doğru olması C şıkkı.